Merhaba arkadaşlar. Fındık Eksperliği bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda Fındık Eksperliği bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, KPSS atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Fındık Eksperliği bölümü 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Bu bölümü tercih listenizde gösterebilmeniz için TYT sınavına girip bu sınavdan en az 150 puan almalısınız. 150 baraj puanı arkadaşlar. Bölüme yerleşmek için çok daha yüksek bir puan almanız gerekebilir. Bölüm mezunlarının iş imkanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Fındık Eksperliği bölümünden mezun olanlar Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü, Fisko Birlik, Tarım ve Orman Bakanlığı veya buna bağlı taşra teşkilatları ve fındık fabrikalarında görev alabiliyorlar. Ancak atama konusunda biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bölümün son 5 yılda gerçekleştirilen KPSS atamalarındaki yerine baktık. Ne yazık ki son 5 yılda yapılan atamalarda bu bölüme sadece 2 kontenjan açılmış. Sadece 2 kişi 2017 yılında atanmış. Biri 78 puanla, diğeri de 80 puanla atanabilmiş. Onun dışında da 2007'den bu yana da tek bir kontenjan verilmemiş zaten. DGS bölümlerine bakıyoruz. DGS dikey geçiş sınavı arkadaşlar. Her sene gerçekleştirilen bir sınavdır bu. Herhangi bir ön lisans programından mezun olduğunuzda bu sınava girip bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Fındık eksperliği mezunları da DGS ile bahçe bitkileri veya tarla bitkileri lisans programlarından istedikleri birine puanları yetmek şartıyla dikey geçiş yaparak yeni bölümlerinin 3. sınıfından eğitimlerine devam edebilirler. Peki fındık eksperleri ne iş yapar? Ona bakalım arkadaşlar. Görevlerine bakalım. Fındık ekimi yapılacak araziyi belirler. Fındık dikimini gerçekleştirir ve dikimin yapılmasını sağlar. Fındığın gübrelenmesini sağlar. Gerekli budamaları yapar. Fındık üretimi hakkında çiftçilere eğitimler verir. Üreticilerin ürettiği fındıklar için fiyat belirler. Maaş konusuna değinecek olursak, örneğin şu iki arkadaş, kamu kurumuna atanan iki arkadaş 5000 lira civarında maaş almakta arkadaşlar. Ancak özel sektörde tabii ki bu maaşlar değişebilmekte. Asgari ücretle çalışabileceğiniz gibi 6000 liraya varan maaşlarla çalışmanız da mümkün. Burada yine bilmeniz gereken şu arkadaşlar, fındık eksperliği biliyorsunuz fındığın en çok yetiştiği ilimiz Giresun. %99 ihtimalle bu bölümden mezun olduğunuzda Giresun'da çalışmak zorundasınız. Zaten bu yüzden bu bölümü daha çok Giresunlar veya işte Karadenizliler tercih etmekte.
O konuda da uyarmış olalım. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Google'a Fındık Eksperliği bölümü helizan.net yazarsanız bölümün ayrıntılı tanıtımının yapıldığı sayfaya yönlendirilirsiniz arkadaşlar. Bölümü oradan ayrıntısıyla inceleyebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yine ister oradan ister bu videonun yorum bölümünden sorabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.